Arkadaşımın doğum gününe geç. Arkadaşımın doğum gününe geç kalacağım. Hemen doğum günü pastası yapıyorum. Bunu nasıl açacağım? Çok zor lan. Doğum gününe geç kalacağım. Doğum günü pastası yapacağım. <laughs> Bunu açacağım. Ama açamıyorum. Arkadaşımın doğum günü var ve ben geç kaldım. Yolda giderken şimdi bir pasta yapacağım. Bunu cebime koyayım. Ya bu ne? Çok zor. Allah kahretmesin. Düşüyordum lan. Bisikletle giderken pasta yapacağım. Of. Fuck is that? Arkadaşımın doğum gününe geç kalacağım. Pasta yapacağım şimdi. Allah kahretmesin. Bunu yapamıyorum. Lan bu ne, çok zor. Bunu buraya koyacak bir şeyim yok mu? Ne olacak, yapamıyorum. Arkadaşım ananı ya. Şuraya geçeceğim. Evet. Arkadaşımın doğum gününe geç kaldım. Şimdi ona bir doğum günü pastası hazırlayacağım. Ananı. Doğum günü pastasının krem şantisini <laughs> döküyorum. Şimdi krem şantiyi döktüm. Gördüğünüz gibi üstüme hep krem şanti oldu. Krem şantiyi koydum. Şimdi sütünü ekleyeceğim. Nasıl ekleyeceğim bilmiyorum. Çok zor. Krem şantiyle sütü birleştireceğim. What is that? <laughs> Evet. Allah. Evet, gördüğünüz gibi sütü ekliyorum. <laughs> Ve sütü bu şekilde ekliyorum krem şantime. Ve krem şantime sütü ekledim. Evet, krem şantimi karıştıracağım. Of, çok yoruldum. Ananı. Krem şantimi karıştırıyorum. Pastamın üstüne koyacağım. Sütle krem şantiyi çırptıktan sonra güzel bir pasta yapacağım. Bunu yapmak çok zor. Şimdi düşeceğim. Düşmeyeceğim. Bence hızlı gidersem yapabilirim bunu. Bak. Abi çok zor.
What the fuck is that? Krem şantimi çırpıyorum. Ve krem şantim çok güzel oldu. Of, yoruldum ya. Ama bence güzel bir şeye benzeyecek. Gördüğünüz gibi kremam çok güzel oldu. Biraz hızlı sürersem bence düşmeden çırpabilirim. Ellerim var ya yapış yapış oldu şu anda. Oha! Bunu karıştırmak imkansız bir şey. Bakar mısın? Bak. Oo, yol bisikletiyle hızlı gidiyor herhalde. Allah'ım. Hızlı gidip çırpmam lazım. Bunu krem şantiyi çırptım. Çırptım çırptım karıştırdım. Allah. Ben sevemem kimseyi. Senin yerine denene. Baksana Taliye. <laughs> Geri dönmem lazım. Çırptım çırptım karıştırdım. Kendimi onunla yarıştırdım. Efsane bir krem şanti oldu şu anda. Arkadaşlar. 10 dakikadır video çekiyorum. Yoruldum ya. Bakın kıvamı efso. Evet, şimdi tabanına keki koyacağım. Pastamı düzenlemek için keki koyuyorum. Bunu çatalla ezeceğim ve tabanı yapacağım. Ya of, şu şarkı gidebilir mi? Ananı. Tabanı için keki... <laughs> En sonunda düştü. Evet arkadaşlar. Yere yapıştım ama bir şey olmaz. Keki tabanına sereceğim. Şöyle biraz hızlı gideyim. Bence yaparım. Şöyle çatalla tabanını kekin böyle koyuyorum. Yapacağım. Hadi bismillah. Arkadaşlar en zor kısım. Şimdi ben bunu nasıl keke krem şantiyi nasıl dökeceğim? Önemli olan keke krem şanti dökmek. Bu çok zor. Şimdi kekime krem şanti dökeceğim. Ve kekime çok güzel. Ana Allah'ım.
Çok kötüydü. Ya niye dökemiyorum? Allah'ım lütfen. Sadece bir damla dökeyim. Hayır ya, bir damla değil yani. Duamı öyle kabul etme. Hepsini dökmek istiyorum. Ya bu yol çok kötü ya. Koyamıyorum ya. Kekime krem şanti döküyorum. Böyle. Allah'ım lütfen bana yardım et. <laughs> Ayakkabıma geldi. Hep krem şantiyi koydum. Evet, hepsini şapur şupur döktüm yani. Çok da güzel döktüm. Allah kahretmesin. Şimdi ben... <laughs> Evet. Hiçbir şey yapamadan kırdım ve döktüm. Şimdi onları toplamaya gidiyorum. Allah kahretmesin. Burnuma da böcek geldi. Yani burada insanların tekeri patlayacak. Ananı. Bunların hepsini nasıl toplayacağız? Bir şekilde toplamam lazım. Ve elimin iğrençliği. Etrafta su yok. Hepsini kaldırmak zorundayım. Yoksa insanların ayağına gelir. Of ya, tadına bakmadan düştü hemen. Arkadaşlar. Uf. Allah kahretmesin. Neyse. Ben en iyisi krem şantiyle keki karıştırıp öyle vereyim arkadaşıma. Bisikletle böyle saçma sapan hareketler yapmayalım. Akım çekeceğiz diye rezil olmayalım. İnsanlar bize baktı. Rezillik yaşadık. Ellerim yapış yapış. İnşallah telefonumun şarjı bitmez.
Of, güneşte çok yandım. Ten rengim çok kararacak. <laughs> Ne kadar... Ah, elime cam battı. Abi. Gerçekten şu an bisikletim yapış yapış oldu ve güneşten yandım ben. Acilen gölgeye geçmem lazım. Çimenlerde ellerimizi kurulayacağız. Önce biraz yürüyelim. Sevgililer yan yana yatıyor. Onları rahatsız edelim. Burada aşk yaşanmaz. Gidin evinize. <laughs> Aa, Allah'ım ya. Çok sıcak ve şunlar da beni şu sahil boyu çekerken hepsi merakla benim ne yapmaya çalıştığımı izliyorlardı. Hiçbir halt yapamayınca abi buraya gölge diye buraya geçtim. Burası daha güneş. Şuraya koymuştum eşyaları. Oradan alacağım şimdi. Oh, keyfe bak, çok iyi lan. Şu an her yerim krem şanti. Arkadaşlar ben geldim. Arkadaşıma pasta yapamadım. Ama şimdi oturarak <laughs> yapacağım. Bu da düşüyordu az kalsın. Evet. Ana, normal koysaydım ya keşke parçalamadan. Şimdi elimi daha yeni yıkadım bu arada, temiz. Pastayı bu şekilde yapıyorum. Çünkü kavanozum yere düştü. Üzerine muzlar koyacağım. 100 liraya harcadığım bu pastayı şimdi sizinle <laughs> yiyeceğim. Evet arkadaşlar, muzsuz pasta olmaz. Ben her şeye muz koyarım. Gördüğünüz gibi. Bunun çürüklerini asla yemem. Siz de yemeyin, zehirlidir. Şimdi buraları da atıyorum. Şurayı da atıyorum. Böyle böyle parça <laughs> parça. Biz bizeyiz. Biz bize. Arkadaşımın doğum gününde biz bize olduğumuz için pastanın lafı olmaz. O yüzden böyle bir pasta yapıyorum. Zaten bu pastayı beğenmeyecek bir arkadaş yapmazdım ben. Arkadaşım zaten bunu beğenmeme gibi bir lüksü yok. Benimle arkadaş olacaksa bu pastayı yemek zorunda. Zengin olması için pastam şimdi üzerine kaju koyacağım. İçinden bulabilirsem 2000 saat sonra. Gördüğünüz üzere fakir pastası değil. Kaju bile var. Çikolata parçacıkları. İçi fıstıklı, fındıklı değil. Şöyle yaptığımız bir kajulu ve muzlu pasta. İyi ki şimdi onun ağzına vereceğim. <laughs> Buse buradayım, gel. İyi ki doğdun Buse.
İnanamıyorum.
Kanka senin için yaptım.
Sağ ol.
Biraz şey düştü yere.
İnanamıyorum. Nasıl yaptın?
Düştüğü için kalanlarla biraz böyle yapabildim ama beğendin mi?
Çok bayıldım. Aşırı güzel görünüyor. <laughs>
Biraz ağzına vereyim. <laughs>
Tadına bakayım. Küçük bir parça var.
Şöyle çikolatalı.
<laughs>
Küçük bir parça.
Ama görünmüyor.
Tam yeter. Aç ağzını arkadaşım.
Ağzımda şey var, bekle. Hemen bitiriyorum.
Arkadaşım beğendin mi? Önce biraz duygularını almak istiyorum.
Çok güzel görünüyor.
Hı.
Görünüş açısından 10 üzerinden 5. Ama içerik denemem lazım.
10 üzerinden 9. Bir sadece kavanozumuz düştüğü için.
Denemem lazım.
Evet, şimdi arkadaşımın ağzına vereyim. <laughs> Bir video var ya, inşallah ömür boyu birbirinizin ağzına verirsiniz. Tövbe ya. Bakın arkadaşlar, canınız çekti mi? Ben nasıl yiyeceğim? Ben de şu şeyi de yerim. Aç al.
Bana ne?
Dur bunu çekeyim burayı. Ben de şuradan bir tane yiyeyim. <laughs> Ama ben sadece muzunu yemek istiyorum. <laughs>
Bence okey.
Bu arada güzel olmuş.
Okey ama o kajuyu oradan al. Çok tuzlu geliyor.
Ha, aa evet, tuz tadı geldi. Al hepsini bitir, ben yemeyeceğim.
Muzlarını falan yerim.
Hepsini ye ya, ne olacak ki? Kek güzel bence.
Yiyemem.
Aa, adam yüzüyor lan. Çok iyi. Ben de yüzmek istiyorum şimdi. Bakın orada biri daha var. Deniz sıcak mıdır ki şimdi bu mevsimde? Kartpostal gibi. Abi deniz sıcak mı? Biraz mı?
Pazar günü yarından sonra daha sıcak. Şimdi biraz.
Biraz sıcak.
Pazar günü sıcak.
Sağ ol. Vallahi girmişler. Abi tekneni nereye bağlıyorsun? Tekneni nereye bağlıyorsun?
Pardon.
Nereye bağlıyorsun tekneni?
Yeşilköy'e.
Yeşilköy'e. Şimdi niye çıktın?
Yolcu, ben yolcu geziyorum.
Onları mı?
Yolcu gezdin ya. Öyle koy.
Şu an kim müşterin kim?
Çıkıyor burada.
Ha. Kaç para?
Bir saati 5 lira.
Bir saati 5 lira mı? Çok ucuz, ben bineyim. 5 TL. 5 TL. Oo çok iyi lan. Gelsene. Abi. Bak 5 dolar olmasın. <laughs>